Döner, Orta Doğu'nun özellikle de Türk mutfağının vazgeçilmez lezzetlerinden biri. Bu topraklarda yörelere göre değişiklik gösteren döner çeşitleri mevcut. İşte bu özel lezzet Hatay'da da Antakya Döneri ismiyle kendine özel bir yer edinmiş. Özel sosuyla servis edilen Antakya Döneri özel bir şekilde kesiliyor. Bu özel lezzet Hatay'da da çok seviliyor. Özellikle Saray Caddesi'nde sıralanmış dönerciler pek çok Hataylı tarafından yoğun ilgi görüyor. Özel reçetesi ve yapım tekniğiyle günümüzde çok sevilen Antakya Döneri oldukça köklü bir geçmişe sahip. Yarım asra aşkın süredir bu işi yapan ve Antakya dönerine ruh katan işletmeler bile var.
Ekmeğimiz özel. Bizim özel fırınımız var. Odun fırınında pişiyor kebap ekmeğimiz. Ee, özel sosumuz var. Domates sosu. Bunu yemek gibi saatlerce kaynatır. Ondan sonra sos olarak veririz. Etimizde sadece sadece et. Yani içinde katkı maddesi yok. Dedik ki bunu en iyisi kıymaya daha fazla çoğaltalım. Biliyorsunuz kıyma makinede girdiği zaman bütün sinirleri çeker. Almaz dışarıya. Öyle yapa yapa o döneriniz harika, döneriniz harika, işte böyle istiyoruz, böyle istiyoruz diye diye bu duruma geldik. Artı bazı insan gelir der ki e, döner ne kadar gitmeye kalkar. Gel bakalım niye e, yemedin? E on liram var, on lira da veririz. Bir porsiyon on liraya da veririz. Param yok, gel parasız ye. Çünkü bu döneri taktığımız zaman parası olan da yiyecek, olmayan da yiyecek. Bu Allah'ın nimeti. Herkes bunu yemeye hakkı var.
Sadece lezzete çığır açan Antakya döneriyle değil, tüm özel lezzetleriyle Hatay sizi bekliyor. Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.